Atatürk ülkemizi kurtardı. Atatürk bizim liderimizdir. Onun için bu heykelin yıkılmasını istemiyoruz.
Yani onlar yaşamışlar, ekmekler bulamamışlar, toprak yemişler. Çarık yemişler. Yani onlar kazanmışlar, etmişler, bizim memleketimize kimse oynamasın. Bunu rica ediyorum.
Niçin yıkıyorlarmış? Yazık günah değil mi? Bu atamız olmaydı biz böyle hayatta serbest gezebilir miydik? Gezemezdik. Bizi savaştan kurtardı. Ülkemizi verdi, teslim etti. Daha ne istiyorlar bizden? Ne düşünüyorum, yıkılmasını istemiyorum. Yıkanlar kendi yıkılsın. Yıkılmasını istemiyor. Adam Türkiye'yi eline aldığı için mi yıkıyor? Biz ayakta gezdiği için mi yıkıyor? Tek bir vatandaş olduğumuz için mi yıkıyor? Yazık günah, yazık günah. Yıkılmasını istemiyorum, hayır. O yıkıldığı zaman sonu kötü olur. Niçin yıkıyorlarmış? Yazık günah değil mi? Bu atamız olmaydı biz böyle hayatta serbest gezebilir miydik? Gezemezdik.
Sen niye konuşmuyorsun? Ay konuş işte, ben de ben konuştum, sen konuşsana. Evet.
Atatürk bizim için damarlarımızda, kanımızda ve onu dünya tanımış artık. İçimizde tanımayanlar hakikaten nankörler, hakikaten Atatürk'ün kıymetini bilmeyen, artık söylemek istemiyorum, öyle insanlar.
Bir proje kapsamında.